Allah Azze ve Celle iman edenlere hitaben yakın bir gelecekte kendilerini ellerinin rahatlıkla ulaşacağı, oklarının rahatlıkla yetişeceği, kimi avlarla kesinlikle sınayacağına dair bir haber veriyordu. Ve ayetin içerisinde bu sınamasını bilsin diye لِيَعْلَمَ اللّٰهُ, Allah bilsin diye men يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ, kim kendisinden, bu zamir Allah'a dönüyor, kim kendisinden yani Allah'tan gayben korkuyor. Bu bilgaybi ifadesini anlamamız için de güzel bir örnek bu ayet. Yani bilgaybi, yekhafuhu bilgaybi, gayben Allah'tan korkmak. Çünkü karşısındayken korkmak, meleklerini görür bir haldeyken korkmak, musibeti gelip kuşattığında, cezası gelip kuşattığında, artık bütünüyle sıkıştırdığında korkmak, tansa o baskıyla cebren korkmak gibi, bu da gayben korkmak, hiçbir koşul sizi korkmaya zorlamazken, gayet kendinizi serbest, rahat hissederken Allah Azze ve Celle tamamıyla size hiçbir baskı kurmadığı, sizi tamamıyla free hissettirdiği bir anda ona karşı yüreğinizde duyduğunuz korku dolayısıyla tavır geliştirmeniz. Bu gayben. Bunu buradaki bil gaybi aynen ellezine yu'minune bil gaybi ye de buradaki gibi anlamaya kalktığınızda o zaman gaybe iman ederler anlamının yanı sıra gayben iman ederler. Yani Allah Azze ve Celle'ye iman etmek zorunlu olmadığı halde, baskıyla üzerlerine yüklenmediği halde aklederek, delilleri yoklayarak tamamen kendi gönüllü, istekli faaliyetleri olarak bunu neticelendirir ve Allah Azze ve Celle'ye bağlılıklarını tamamen bu kendi istemleriyle gönüllü bir şekilde oluştururlar demek olur. Diğer türlü baskıyla zoraki zaten hayat öyle olmasın diye belli ki konuşlandırılmış, tesis edilmiş. İnsanlar iradesiyle Allah Azze ve Celle'ye bağlanacaklarsa bağlansınlar. Zoraki kimse Allah'a kulluğa yöneltilmesin. Allah'la ilişkiye girmek tamamen sevgi ile alakalı, sevgi kaynaklı olsun. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ ayetinde olduğu gibi. Dolayısıyla da bilgaybi gayben Baskı yokken Allah Azze ve Celle kim gayben kendisinden sakınıyor bunu görsün diye bu koşulu, bu bahsettiği koşulu var edecek ve bu koşullarda sizleri sınayacak ki bilsin diye. O zaman bilsin diye sınıyorsa sınamasa bilmez miydi sorusu var. Sınamasa cevap gayet açık, sınamayacağını bilirdi. Çünkü Allah Azze ve Celle olan neyse onu bilir, hakkı bilir. Ahmet'i yaratmasaydı dediğiniz yerde Allah Ahmet'i yaratmadığını bilirdi, öyle biri olmadığını bilirdi. Neyse olay en bitmiş haliyle Allah onu bilir. Dolayısıyla da şöyle birini yaratmasaydı cani olduğunu bilmez miydi? Öyle birini yaratmadığını bilirdi. Olay neyse olan biten netice en son haliyle Allah Azze ve Celle onu bilir. Dolayısıyla da yaratırsa yarattığını, var ettiğini, koşullar içerisinde sınarsa o koşullarda nasıl tepkiler verdiğini bilir. Ama bunları bilmek için yarattığı takdirde, bilmek için yarattığı ana kadar beklemek zorunda değildir. Zamanı öncesinde de bunları gayben bilir. Dolayısıyla da gelecekte olan olaylar, olacak olan olaylar başkadır. Olmayacak olan olaylar başkadır. Allah olacak olan olayları bilir. Yani olmayacak olan olayları bilmez. Olacak olan olayların da olmayacak olaylardan farkı vardır. Her ikisi de madum kabul edilemez. Bazıları her ikisi de madumdur diyor. Hayır, olacak olan olay başkadır. Olmayacak olan olay başkadır. Allah'ın gaybı olacak olan olayları olacağı şekilde bilir. Medresedeyken bir espri vardı. Allah göklerde ve yerde neyi bilmez? Ya Allah'ın bilmediği bir şey mi var diye cevap verilmesini, hazır cevabı bekleyen bir soru. Yok, Allah'ın göklerde ve yerde bilmediği bir şey var. O da nedir? Bir ortağı olduğunu, kendisiyle gökleri ve yeri paylaşan biri olduğunu, böyle bir şey Allah Azze ve Celle bilmez. Ayette de قُلْ أَتُنَبِّئُونَهُ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ. Siz ona onun göklerde ve yerde bilmediği bir şeyi mi ona haber veriyorsunuz? Yani işte bu senin ortağın, bu senin şeyin. Böyle bir şey Allah bilmiyor. Siz ona bilmediği bir şey mi haber veriyorsunuz? Diyen ayette de gayet açıktır ki Allah böyle bir şeyi bilmiyor. Ortağı varmış da bilmem neyi varmış da. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Çünkü Allah bilmediği şey madumdur, yoktur asla. Ama olacak bir şeyse olacağı zamanıyla, mekanıyla, vaktiyle Allah onu bilir. Olacak olan şeyler de şey değildir demeye yer yoktur. Allah Azze ve Celle'nin öncesinde haber verdiği, adıyla sanıyla bilgilendirdiği, bırakın şey olmayı, adını bile verdiği öncesinden hususlar Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir.